Blok ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Fabledom'da kaldığım yerden devam ediyorum. Birinci senemizi doldurmuştuk. İkinci senemizi şimdi başlıyoruz. E, neler yaptık? Bir tane tarla yaptık. Kocaman bir tarla yaptık. Yani bölgemiz şöyle. E, çizgili, çizgilerin arasındaki olan kısım. Yani buraya göre bayağı büyük bir tarla yaptık. Böyle bir tercihte bulunmuştum. Şurada bizim bir ağaç kesme yerimiz vardı. Şuraya bir tane kömür çıkartma madeni yaptık. Bu, bu farmın devamı. Burada da bir sürü evlerimiz var. Yeni yeni. Şurada depomuz var. E, buraya birkaç tane ev yaptık. Burada da bir tane depomuz var. Burada da aynı şekilde evler ve bazı e, gerekli malzemeler vardı. Şurada bir tane taş kampımız vardı. Taş kampından kastım taş çıkartıyor. Taş ocağı diyebiliriz. Şöyle hatta göstereyim. <laughs> Ya çok güzel animasyonlar ya. Harbiden çok güzel. Bak bak. Yani şunu bir ekran görüntüsünü aldım Steam'den arkadaşlar. Hayda, görüntü gitti. Ondan sonra e, buraya ne yapmıştık? Bu ilk yaptıklarımızdan buraya ağaçları hem kesiyor hem dikiyor. O ağaçları ne yapıyor? E, evet, şuraya getirip şuraya bırakıyor. Bakın burada bir sürü şey var. Bakın bunların hepsi malzeme. Hepsi malzeme stoğu. Bak bak bak. Ya çok güzel tasarlamışlar ya. Gerçekten bunların tamamı e, şey e, stok. Şimdi burada aslında bir tane daha yapabiliriz. Yalnız şurada sol altta olan görevler var. Bu görevleri yapıyorum ve görevleri yaptıkça buradan coin alıyorum. O coinlerle beraber yeni yapılar yapıyorum. Böyle böyle gelişiyor. Şimdi e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, oyunda ilerleme yapmamız lazım. İlerlemeyi nasıl yapacağımızı açıkçası bilmiyorum. Herhalde şu sıralar bir ilerleme şeyi alacağız. Şu dünya şeyiymiş. Ha, join dememiz lazım. Neden join diyemiyoruz? Paramız mı yok? Nasıl iki yüzden fazla coin'imiz var? Neden? Coin değil mi? Yapardık. Aa. Tamam, böyle yapacağız mecbur. Şu ne? Bunu niye yapmıyorlar? Ha, şey lazım. Şunlar lazım. Ama bak bu da olmadı. Bizim iki yüz coin'imiz yok mu arkadaş? Var. Üzüldüm. Aha. E S aldı. Ben de ona E S aldım. Eee, close. Ama bizim var.
Her neyse. Şimdi e, şöyle bir şey yapacağız. Aa bak bunları topluyoruz. Vegetable'larımız şunlar artıyor. Burada farmımız var. üç kişi çalışıyor. Bayağı hızlı çalışıyoruz. Vay vay vay. Bunu ileride şeyle yapacağız ama burası demo olduğu için şu an yapamıyoruz. Tamam. Burasını yapmak için bazı materyallere ihtiyacımız var. O da nerede? Ondan yapmak lazım. Şu olabilir mi? Değil galiba. Aa, yok. Ya şu şeyden yapamıyoruz. Çünkü tam sınırda kalıyoruz. Şöyle göstereyim isterseniz. Tam sınırda kaldığımız için balık yakalayamıyoruz. En azından şurada falan olması lazım. Şuraya koyalım. Ee, başka yapabileceğimiz ve yapamadığımız ne var? Aslında her şeyi yaptık. Ekstradan neler çıkar? Mesela şuna yapamıyoruz. Bu şey lazım. Şu malzeme hangisi? Şu. Ondan yapamıyoruz. Sıvı millen yapılır aslında. Burada adamımız yokmuş. Ondan yapamıyormuşuz. Ben onu şey sandım ya. E, fotoğraftan görünce e, tekstil zannettim. Tamam, ondan hemen yaparız. Şu ne? Ha, bunlardan da yapacağız. Çünkü bak şuraya koydum onu. Ee, onlar lazımdı. Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi burada yapacağız ya. Bak çatır çatır yapıyor. Ee, ağaçları şey yapıyor bak. Gösteriyor mu burada? Bak e, kesme biç, biç, biçme tahtasına koyuyor. Bak. Oo bak kereste yapıyor. Şöyle gelelim. Bak burada da gösteriyor. Vay vay vay, çok güzel. Ya gerçekten çok güzel yapmışlar. Şimdi hemen burayı yapacak muhtemelen. Şu an daha yapmadı. Bu burayı yapar artık. Bak iki tane koydu. Üç oldu. Bunu hızlandırmanın yolu var mı acaba? Hani öncelik buna falan diye. Bak günlük gelir. Şimdi beş oldu. Az kaldı. Zaten onu yaptıktan sonra şu sol alttaki de olacak galiba. Ya bu oyunu çok sevdim aslında. Güzel tasarlamışlar. Bak burası gitgide büyüyor. Buraya bir tane yedek mi yapsak, ne yapsak? Neyse şurayı yapalım da bir tane yedek yaparız. Şurada bir duyurumuz var. Ha bak şimdi oluyor.
Hmm. Heh, bak burayı yapıyor. Bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl bir yapı. Vay. Harika oldu ya. Vay, bu da kendi dilleri herhalde. Tam okuyamıyorum ama. Şu ne? Posta kutusu mu? Tamam. Şimdi bu buradan ne yapacağız? Buraya adam koyalım. Tamam. Bir de şurası lazım. Heh. Burasını tamir ediyor. Bu tiyatro. Sokak tiyatrosu. Biraz kenara yaptım galiba. Ama idare edecek. Vay, güzel tasarlamış. Ha, bak buradan çıkacak. Burada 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 sonra inecek. Buraya hemen birini atayalım. Yoksa kendisi mi atıyor? Yok, biz atıyoruz. Aa, burası küçük bir alanı kaplıyormuş. Şimdilik her şeyden yaptık. Burası niye olmadı? Bu ne diyor? Overview menü. O ne ya? Şu mu? Şu mu? Aynen. Ee, Fablink. Aa, bunlar hunger. Aa, bunu yaptık. Hmm. Ay, yanlış yaptım. Az kalsın yıkıyordum. Şuradan. Aa bak süreç fullmüş. Ben nereye basacağız ya?
Buradan da. Her neyse bir tane daha, e, şey yapalım şuraya. Nerede o? Şu muydu? Değil. Şu mu? Lumber kampı şu. Hemen şuraya yapalım. Bu ne? Biz bu muyuz? Yok. Send Messenger. Mesela buraya Send Messenger diyeyim. Bir elçi yollayalım. Gitti. Exit map dedim. Ha, yaptı. Bak başladı mı? Şimdiki. Mesela şuna tıklarsam. Aa, bunu büyütmüş. Şurada mesela ekstra bir şey seçenek var mı? Yok. Eve tıklarsak mesela evde yapacakmış. Şuna mesela tıkladım. Şuna bastım. Yani çok esprili bir şey yok. Foundation var. Ha, böyle büyütebiliyormuş. Yani çok bir şey değişiyor mu? Bilmiyorum. Neymiş? Şimdi benim yiyecekle ilgili mi bir şey yapmam lazım acaba? Aslında yiyecekle alakalı bir şey yapamıyoruz. Bak bunların hepsi demo netice itibariyle. Hı?
Ha, bu anlatıyor bir şeyler. E, kimse yok. Bir saniye şunu bir açalım. Over the menu. Tamam. Using the button. Tamam. Ee, tuşları kullanarak ee, şey yap diyor. Ekrandaki tuşları kullan. Click the workplace diyor. Şu mu? Tıkladım. Yani şuradaydı. Şuna tıkladım. Tamam. View the list workplace diyor. Tamam, burası herhalde o. Ee, using the menus. Ee, atayarak diyor. Şey yap diyor. Using the line. Where is frontier? Tamam. Aa. Şöyle yapsak mesela oldu. Bu ne? Ondan önce bunu al. Ha, şimdi oldu. Bak şimdi. Sıkıntı. Bak burayı alırsam ne olur? Aslında hiçbir şey kazanmamış olurum. Bir tek balıkçılık faaliyeti açılır. Başka hiçbir şey açılmamış olur. Haksızlık değil mi? Ben sırf balıkçılık açılsın diye burayı almak istiyorum. Çünkü e, şu an yiyecekle alakalı sıkıntı var. Burayı aldım. Ha, burayı da alabiliyormuşuz zaten. Tamam, sorun değil. Hemen gidelim bir şuraya şey yapalım. Şu. Yok, bu değil. Şu. Yo. Nerede o? Burada değil miydi? Şurada. Evet. Nereye yapacağız ya? Ha şöyle.
Ne yaptık?
The best thing about fish is the smell, especially in the summer. It kind of distracts from my feet. I, I have a moist foot problem.
Tamam, e, yazın e, şey oluyormuştur. Evet. Şimdi başka ne diyor? Innkeeper. Ee, biz in yaptık da innkeeper koymadık mı ya? Koyduk. Uf, üç tane. bir, iki, üç. Heh. Haber var. Ne olmuş? Tamam. Dans ediyor. Kart ne ya? Trade diyeyim ya da mission diyeyim. Bu da olmuyor. Oha, savaşabiliyoruz. De savaş şeyi mi? Ee, şunu yapalım. Tamam, bunu, bunu gönderdik. Ee, savaş da varmış ya ama nasıl yapacağız? Demek ki ileride uuu bayağı büyük bir şey yapıyor buraya. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Bu arada oyun niye yavaşladı ya? Evet, şimdi oldu. Buraya bir atama yapacağız. Bir, iki, iki tane yapamıyoruz. O zaman ev yapalım. Bir atama daha yapalım. Şuraya bir ev yapalım hemen. İnsanlar bir gelsin. Şöyle. Tamam. Hatta buraya bir tane daha yap. Tamam. İnsanlar gelsin. Bazı yerlere çift atama yapalım. Bunu da claimleyelim. Ee, ne oldu? Bitti mi? Vay, oyun bu kadarmış. Bütün her şeyi yapınca bitiyormuş. E, bitti. Her şeyi yaptık. Bütün başarıları yaptık o zaman. Yani oyun sonuçta demo. Ee, benim hoşuma gitti. Bu oyun çıktığı zaman tabii e, wishlist'ime eklemek istiyorum. Şimdi tık- tıkladığım zaman nasıl bir ekran çıkacağını bilmediğim için e, tıklamıyorum ama ben bunu kendi wishlist'ime, yani istek listeme ekleyeceğim.
Eğer uygun fiyat olursa da Türkiye şartlarında alırız, oynarız diye düşünüyorum. Yani benim hoşuma gitti, grafikleri olsun, tasarımı olsun. Oyun beni cezbetti diyebilirim. Buraya kadar o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.